Evet evet, Londra'dan onay mailini aldım şimdi. Bütün bu yazışmaları sen yaptın demek.
Evet Şeniz Hanım, bütün işlemleri ben yürüttüm. Sorun mu var? Şeniz Hanım? Bir yanlışlık mı yaptım yoksa?
Yo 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 yo, bir yanlışlık yok. Biraz hızlı geldi de bana. Ben bu aralar biraz meşguldüm. Pek fazla ilgilenemedim. <laughs> Kafam karıştı. Ne zaman başladı bu süreç?
Evet haklısınız. Çok hızlı oldu gerçekten. Sadece birkaç gün. Agah Bey Londra'daki bakım evinin bilgilerini bana verdi. İşlemlere başlamamı istedi. Onlar da hemen kabul gönderdi.
Peki bilet, pasaport, vize hepsi oldu bitti.
Tabii ama biliyorsunuz ki pasaport vize hazırdı zaten.
Ha tabii tabii.
Tam tarihlerini vermemi isterseniz e-postalardan kontrol edebilirim.
Ay yo yo, hiç gerek yok. Aa, yalnız bu evhamlı halimi Agah Bey duymasın, huzursuzlanmasın şimdi. Aramızda kalsın, tamam mı?
Tabii ki Şeniz Hanım. Her zaman aramızda. Hoşça kalın.
Görüşürüz. Gitti. Gerçekten gitti.
Ziyarette mi Agah Bey? Peki efendim.
Nedim? Bitti. Bitti. Bitti.
Çiçeği burnunda çiftin kıskançlık kavgası. Önce eğlendiler, sonra kavgaya tutuştular. Kısa bir süre önce sürpriz bir şekilde evlenen sosyetik playboy Cenk Karaçay ve olaylı gelin Cemre Karaçay'ın eğlence gecesi tatsız bitti.
<laughs> Çok özür dilerim. Gerçekten çok özür dilerim ama hiç hiç tutamıyorum yani kendimi. Hele sen bir de böyle bakıyorsun ya, yani ben <laughs> gerçekten sinirlerim bozuldu. Çok çok özür dilerim yani. Yok hiç iyi değilim anne. Ben bu ikisine çok gülüyorum anne. Bak gerçekten çok gülüyorum. Üstüne bir de senin bu bakışların beni gerçekten çok güldürüyor. Gerçekten. Ben gideyim yatayım, çok erken kalktım zaten. Ay. Ay.
Kıskançlık kavgası demek. Demek hiçbir şey duymadın. Sağır türkücü seni. Kıskançlık kavganız çok ciciymiş. Allah belanızı versin diyeceğim ama az kaldı.
Ruh hastası.
Sana da günaydın. Ayrıca o sensin. Dün gece bana ne içirdin? Ha, başım çatlıyor.
Günaydın karıcığım.
Müstakbel eski karıcın. Ee, ne zaman halledeceğiz o işi?
Sonuçlardan önce.
Ne sonucu?
Ee, ya sonuçta halledeceğiz işte diyorum. Hatta bak sen uyurken ben yarısını hallettim bile.
Bu... Bu biraz hızlı oldu.
İmzalarsan daha hızlı olacak.
Ya sabah sabah yemedin içmedin. Koşa koşa avukata gidip boşanma protokolümü hazırlattın.
E, istediğim bu değil miydi zaten? Törenle mi gitseydim yani anlamadım. Hadi imzala. Ne oluyoruz? Duygusala mı bağlıyoruz yoksa? Ha? Ayaklarına kapanıp yerlerde sürünmedim diye kalbin mi kırıldı senin? Ha ben halimden memnunum. Seninle Nedim için evlendim ama sardı. Şu an boşanmamıza gerek yok diyorsan o ayrı.
Al canım. Hayırlı olsun. Yani en azından önce annemle konuşmak isterdim.
Konuşma. Yani daha sırası değil.
Neden?
Cemre, evlenirken yalnızdık. Boşanırken de öyle kalabalık olmaya gerek yok. Nasıl gidip evlendik dediysek aynı şekilde boşandık diyeceğiz. Olacak bitecek. Evlendiğimizde kopan kıyamet kopmayacak sonuçta.
Doğru. Müjde vermiş olacağız zaten, yani bana uyar.
Aynen. Ee, benim birkaç tane işim var bugün. Bir saat falan sürer. Ondan sonra avukata gideceğim. Duruşma tarihini bir an önce almasını isteyeceğim.
İşte. Donuna kadar alacağım.
Oo, cesur hareket. Dün geceden sonra beni engellersin sanıyordum.
Konuşmamız lazım, hazır ol. Seni almaya geliyorum.
Cenk. Sana bakacaktım ben de. Nedim'le ilgili rüzgar bizden tarafa doğru dönüyor. Londra meselesi doğru. Londra'yı aradım. Baban gerçekten Nedim'i oraya göndermiş. Neden bilmiyorum ama Damla'yı da bir şekilde yanılttı. Nedim'in iyileştiği falan yok. Ömrünün sonuna kadar orada kalacak. Şu bebek meselesinden de sıyrılabilirsek eğer.
Ben de tam o konuyla ilgileniyordum zaten anne.
Ne demek o? Benden habersiz bir adım atacak kadar çıldırmadın herhalde.
Annem, sen beni boş ver. Kendine konsantre ol, kendini kurtarmanın bir yolunu bul.
Ben harekete geçiyorum. Bütün gücümle harekete geçiyorum ve ikimizin de sıyrılması için bir yol arıyorum. Ve sana güveniyorum. Benden habersiz yanlış bir adım atmayacağına güveniyorum.
Onca yıl sonra Nedim krizinden kurtulmayı başardık. Bebek krizinden de kurtulacağız.